Arkadaşlar merhaba, bugün Akbük'teyiz. Çok güzel bir yerdeyiz. Denize hemen 150 ile 250 metre uzaklıkta site içinde tam müstakil bir villa tanıtacağız. Yani arsa fiyatında diyebilirim gerçekten. Gördüğünüz gibi karşınızda hemen gördüğünüz gibi 3+1 ayrı mutfak. Arsa payı da 450 metrekare büyüklüğünde arkadaşlar. 450 metrekare büyüklüğünden duydunuz. Denize de hemen 150 metre uzaklıkta çok güzel bir yer. Hemen kafemiz de mevcut aşağısında. Sahilimiz de mevcut. Denize de girebilir. Şimdi etrafı gezeceğiz. Evimizin ön girişinden başladık. Şimdi arka bahçeye gideceğiz. Ama gerçekten çok seveceksiniz. Sadece evimiz ne istiyor? Biraz düzen istiyor. Biraz bakım istiyor. Biraz daha tadilat istiyor. Yani siz burayı aldınız, bir tadilat yaptınız. Gerçekten de çok güzel bir ev ortaya çıkacaktır. Neden? Denize yürüme mesafesine çok da güzel bir yer arkadaşlar. Fiyatımız 7 milyon 350 bin TL. Pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi 750 pardon 7 milyon 350 bin TL pazarlığımız mevcut. Çok da güzel bir yer. Gördüğünüz gibi 30 ile 50 yaşında zeytin ağaçlarımız mevcut. Siz bu zeytin ağaçlarınızda da faydalanabilirsiniz. Yağınızı ve zeytininizi de çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arsa payımız çok büyük, çok da güzel. Burayı siz çitle çevirip komşunuzla konuşup tamamen bağımsız da olabilir. Karşı taraf çok güzel yapmış gördüğünüz gibi. Her videoda bazen böyle yerler gördük mü? Bakarsan bağ olur, bakmazsan da olur. İcabında öyle bir yerler var. Karşısı camla yapmış, çok da güzel bir ev çıkmış. Bu eve tadilat değer gerçekten. 450 metrekare arsası var. Denize 150 metre uzaklıkta, ulaşıma yakın, çok güzel bir yer. Birazdan devam edip hemen içeriye gidelim. Fiyatımız neydi? 7 milyon 350 bin TL. Pazarlığımız mevcut. Denize 150 metre uzaklıkta. Çok güzel bir ev arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bazı villalar tanıtıyoruz. Yeni tip işte 8 milyondur, 9 milyondur, 10 milyondur. Belki bu sıfır değil ama yaşı olabilir. Ama gerçekten de ederinin altında bir ev olabilir. Gördüğünüz gibi hemen giriş alanında bir kamelyamız mevcut. Siz bu alanı da kamelya çevirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Yani ev kullanışlı yok yok. Arsası büyük olduğu için siz güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle içeriye girelim. Ben kapıyı kapatayım, ceylan yapmasın, tanıtımıza devam edelim. Nereye geldik? Salon alanımıza geldik. Ayrı mutfak dedik. Aşağıda bir odamız, bir salonumuz, bir lavabo alanımız, bir de mutfak alanımız mevcut. Arkadaşlar salonumuz biraz ufak gelebilir ama siz burayı değerlendirebilirsiniz. Hemen balkonumuz mevcut. Odadan giriş. Siz bu duvarları kaldırıp tamamen bağımsız olarak büyüterek yapabilirsiniz. Galeri boşluğumuz olduğu gibi çok güzel bir görünüm de sağlıyor. Gördüğünüz gibi bir avizemiz mevcut. Eski tip ama siz bunu yenileyebilirsiniz. Dediğim gibi küçük bir tadilatla gerçekten çok güzel bir ev ortaya çıkacaktır. Nereye geçtik?
Hemen mutfak alanımıza geçtik. Mutfak alanımızda çift dışarıya çıkıp kapılarımız mevcut. Gördüğünüz gibi mutfak alanımız yenilenmiş. Siz sadece fayanstır, duvardır. Yani mutfağa girmeye gerek yok ama fayanstır, duvardır. Ekstra bir şey yapmak isterseniz güzel olur. Yani ne kadar bakarsanız o kadar güzel olur diyebilirim. Nereye geldik? Ön taraftaki balkon alanımıza geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yürüme mesafesinden hemen aşağıda, bir de bizim evimiz ortada kalmıyor. Gördüğünüz gibi bazı evler ortada kalıyor. Hemen köşe başı olduğu için gayet güzel kullanışlı bir ev diyebilirim. Mutfak alanından çıktığınız gibi siz kahvaltınızı da buradan yapabilirsiniz. İkinci çıkışımız buradan hemen görelim. Oradan da odaya geçeriz. Nereye geldik? Hemen arka bahçe alanımıza geldik arkadaşlar. Kamelyaya ihtiyaç yok. Zaten kapanmış bir şekilde gördüğünüz gibi L şeklinde güzel bir balkon alanımız var. Siz burayı ne yapabilirsiniz? Burayı kesip yeni tip bir kapı yapabilirsiniz. Direkt rahatlıkla bahçe alanınıza geçersiniz. Daha kolaylık sağlar, daha güzel olur. O size kalmış. Şimdi hemen balkondan odamıza geldik. Arkadaşlar 3+1 ayrı mutfak dedik. Gayet güzel, büyük bir alan. Fiyatı makul, 7 milyon 300 bin TL, 350 bin TL pazarlığımız mevcut. Yani dediğim gibi çoğu yerde bu fiyata arsa tanıtıyoruz ve denize uzaklığı da 1 ile 2 kilometre. Buranın denize uzaklığı 150 metre. Hemen 2-3 adımda denizdesiniz arkadaşlar. Yani bu fiyata 2-3 dememe bakmayın, biraz abartmış olabilirim ama bir 20-30 adımda denize varıp gidebilirsiniz. Kafelere, marketlere, araba servis ulaşımlarına da yakın diyebilirim. Hemen nereye geldik? Yukarı geldik. Burada bir hol alanımız var, galeri boşluğumuz var. Gerçekten ev kullanışlı, sadece biraz tadilat ister. Hani duvarlarında yıkık çökük yok ama siz ekstra bir hava katmak isterseniz bu pimapenleri değiştirebilirsiniz. Çünkü ev biraz ne kadar bakım isterse o kadar iyi olur. Gördüğünüz gibi yatak odalarımız kesinlikle çocuk odası denecek kadar küçük değil. Gayet kullanışlı, gayet ferah, gayet büyük bir oda arkadaşlar. Buradan da hemen balkon alanımız var. Cam şeklinde yapmışlar. Zaten girişimiz galeri boşluğunda olduğu için burada gerek duymamışlar. Hiç sıkıntı değil. Nereye geldik? Yukarı katta ortak bir duş, lavabo alanımız var. Oraya bir gösterebilir misin güzel bir şekilde? Arkadaşlar şimdi bu evlerde alındı mı bu tip ev eski evlerde? Yani illaki işte mutfaktır, mutfağa gerek yok da lavabo alanıdır. Bunları değiştirebilirsiniz. Hijyen olarak da daha iyi olur. Dediğim gibi burada nereye geldik? Yukarıda Üçüncü odamıza geldik. Deniz manzaramız yok ama ha buradan görebiliyorum belki ama dediğim gibi zaten yürüme mesafesinde hemen 150 metre uzaklıkta. Fiyatı bence makul. Çünkü burada çok villa tanıttım, daire tanıttım. Yani arkadaşlar bu fiyata böyle denize yakınlıkta bulamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden fiyatı makul. Sadece ev biraz tadilat istiyor. Sorun değil. Bu bahçe için değer arkadaşlar. Yani böyle arsa payı denize yakın gerçekten bulamazsınız. Gördüğünüz gibi bütün büyük alanı görüyorsunuz. Siz burayı kamelya alanı, barbekü alanı, yani istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Ön üst balkonumuza geldik. Küçük bir konuşma yapıp onlara size veda edelim. Arkadaşlar denize 1,5 şey özür dilerim 150 metre uzaklıkta dedik. Fiyatımız 7 milyon 350 bin TL. Bura fırsat diyebilirim. Kaçırmayın. Umarım görüp beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.